Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Shaktar Donetsk maçına gidiyoruz. Hatta maça gitmemizin ana sebebi İsak Vural'ın oyuna ilk girişine tarihe tanıklık edebilmek. Çok heyecanlıyız o yüzden. Shakhtar'la bir hazırlık müsabakası düzenlenmiş. Çok da sonra söylendi vesaire vesaire ama bileti bulduk. Hatta dedi ki giderken bir de vlog çekelim. TV8 veriyor maçı. Telif de olacağını düşünmüyoruz. İsak Vural'ı izleriz dedik. İlk 11'de Arda, Enner Valencia, Mergim Berisha var. Yedeklerimizde full gençlerimiz var. Ruhan Arda var, Yusuf var. İşte İsak Vural var. Hepimizin beklentisi İsak'ın oyuna girip o tarihe tanıklık edebilmek. Muhtemelen Arda ve İsak aynı anda oyunda olacaklar. O açıdan da çok çok mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Kadıköy yine ufaktan cıvıl cıvıllaşmaya başlamış. Tahminim 15-20 bin kişi de seyirci de olur. Güzel bir dostluk maçı olmasını umuyoruz. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Yani Fenerbahçe bu arada iyi olunca işte bugün hazırlık maçına gidiyoruz aslında. Shaktar Donetsk'le hazırlık maçı dün mü evvelsi gün mü hemen. Yani çok daha yeni belli olan da bir maç olmasına rağmen insanlar yine de kalabalık. Bugün 15-16 bin kişi falan olacakmış Kadıköy'de. Aslında Fenerbahçe'ye giderken taraftarın tutkusunu da görebilmek amacıyla çok net gösteren bir maç işte. Sen sokakları da görüyorsun, insanlar yine dolmaya başladı.
Aynen, şu an o kalabalık geçti, şu an çekemiyorum da.
Kalabalık var yani. Taraftarın da camiasına olan bu tutkusunu da gösteren en net maçlardan biri bence.
Evet, Durdu ilk defa bir izleyicisiyle karşılaştı bugün.
Evet, Ömer Azer'la Twitch'te iki Ömer'le karşılaştık statta.
Durdu'nun ilk heyecanı.
Güzel de bir denk gelme oldu ama gerçekten ya harbiden. İlk defa dışarıda hani aa wonderkidwin Twitch, YouTube falan filan oldu. Şimdi stada giriyoruz. Dediğimiz gibi hani o mesela bugün aslında bir Ramazan. İnsanlar oruçlu, mesai saatleri içerisinde maç. Ona rağmen 15-16 bin kişi. Bence bunu ikidir dile getiriyorum. Önemli. Galatasaray <laughs> dün Yeni Malatya karşısında lig maçı olmasına rağmen 8-9-10 bin kişiye falan oynadı.
Bu potansiyelinde, taraftar potansiyelinin bu kadar yüksek denli takımına sahip çıktığı camiayı da bu kadar kötü yönetmeyin abi. Bu maçı da Allah'ın izniyle güzel bir şekilde kazanırsak, zaten önemli olan yani dostluk, zaten barış için gidiyoruz ama yine de Fenerbahçe galip gelsin her zaman isteriz, gazozuna bile oynasa. O açıdan da umarım kazanır döneriz. Haydi bismillah diyelim.
Ufak bir stat turu ha.
Davum'un geldiği işte Serhatları, Tuncayları alıp önüne bir lider Pierre Van Hooijdonk koyup şampiyon olduğumuz zaman. Çekme çekme, bağırmam ben. Bağırmam ben, işim olmaz benim. Öyle şeylerle benim işim olmaz benim.
Alkışlıyorsun yine.
Yönetim istifa. Çok iyi ya, şaka bir yana gerçekten çok acayip istekli. Hem asist yapması bir yana hem de çok çok istekli.
Ne oldu be?
Sen devam et. Sen yorumla, ben çekiyorum.
Mustafa abi sola çok gerçekten Berisha bugün bu arada öyle bir asist yapması kendisi için de iyi oldu yani. Birazcık takımdan uzaklaşmış gibi falan gözüküyordu.
Şopa.
Bunlardan bahsediyorum değil mi? Şu arkaya sarkıtılacak Anadolu'lardan. Tam şuralardan serbest vuruşlarına sürekli pasta kullanması beni çok acayip sinirlendiriyor. Ve şurası tam cephe. Tam merkez organizasyonu. Hani Alex'in kesebildiği penaltı noktalarına. Şöyle bir organizasyonun hiç gol şansı yok yani, anladın mı? Şuradan pas. Niye? Derbide falan da çok
Hocam gol gelecek mi? Ne diyorsun?
Ben konuştuğum şimdi gelme ihtimali yok. Ha, Sosa. Bak sana diyorum, Sosa gece kulüplerinden çıkmıyor. Çıkmıyor.
Dur da evet, ilk yarı sona erdi.
İlk yarı değerlendirme.
<laughs> Hemen.
Ya şaka bir yana zaten Arda Güler'i falan izlemek için geldik. Maçtan sonra oyuna girecek, ikinci devre oyuna girecek İsak Vural'ı falan hepimiz izlemek için geldik. Yoksa ne yapayım ben Sosa'sını, Gustavo'sunu. Ama Arda yine normal oyunda oynadı da maçla alakalı bence en pozitif şey Mergim Berisha'nın aşırı iyi top oynaması. Bir de kameranın göstermediği yerlerde de Berisha çok böyle aktif, çok istiyor topu, pas gelmediğinde isyan falan ediyor. O açıdan güzeldi. Osman Ertuğrul'un çıkarttığı bir tane net pozisyon var. Güzel, iyi de vuramadı ama iyi çıkarttı. Çok pozisyon vermedik Shakhtar'a. Shakhtar'da kaldı. Top pozisyonları daha çok biz bulduk. Ener biraz akıllı olsa 2-3'lük devreydi. Ya bu karda, bu soğukta hiç gereksiz bir <laughs> barış maçına, maraton alt tribününe geldik. Ama İshak Vural'ın ilk maçına şahitlik edeceğiz. O açıdan da mutluyuz. O top şey, ilk 11 topçusu olmayalım Fener'in.
Değil mi? Sadece.
Ama şurada şöyle devre arasında çıkayım statta ben top atayım.
Değil mi? Ya çimler inanılmaz güzel duruyor ya.
Abi halı gibi, halı gibi ya.
Hocam İshak ısınıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İsa zaten izlemek lazım. Sosa ilk devre gördük yine maçtan önce demlenmiş kardeşimiz Ramazan olmasına <laughs> rağmen. Yani İsak Vural veya Jinho'yu abi hazırlık maçı yani bu çok ciddiye almamak lazım. İsmail Kartal atsın yani bir an önce içeri.
Kesin oynayacak mı?
Oynar oynar canım. Evet. Tarihe geçecek zaten bugün İshak. En genç oluyor Fenerbahçe tarihinin.
Kaç yaşında oğlum bu çocuk?
2006'lı.
Kardeşim benim.
2006'lı İshak fiziği bu arada senden <laughs> benden büyük görüyorsunuz ha.
Tabii tabii. Bir şekilde İshak Vural'ın
Kariyer başlangıcına şahit oluyoruz diyebiliriz. Bak Maçkolik'e şu an girenler, İshak Vural için şey gösteriyor kariyerde bugün.
aynen öyle.
Ya bu gerçekten güzel bir şey. 28 Mayıs 2006 İsak Vural. Bu arada aynı şekilde Jinho'nun da o daha büyük ama resmi profesyonel maçı yok.
O da onun da ilk maçı olacak. İkisini de harbiden bir tarihe tanıklık ediyoruz ya.
Peki hocam, İsak Vural'ın pas formunu değerlendirirsek bir sol ayak görüyorum İsak'ta, doğru mu?
Evet. Hep soluyla attı şu ana kadar pas.
Evet.
İsak evet yaklaşık 10 dakikadır ısınıyor. 10 dakikadır soluyla atıyor pasları. Ama İsak sağ.
<laughs>
İşte o kadar da kaliteli bir topçu.
Adam solunu ısındırıyor ya.
Ciddi. Bayağı soluyla oynuyor ya sabahtan 5'e kadar.
Solu süründürüp sağa öldürüyor.
Hala soluyla yapıyor.
Evet.
Ama sağ ayaklı futbolcu. Hatta burada şey kesiti koyalım. Milli takımda attığı golü. Yeni attı bu hafta içi sağ ayağıyla nefis bir gol.
Tabii şu an girdi. Teşekkür ederim. Hocam Nazım'ın dua formu.
Nazım ve tribünler barışmış bu arada. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Nazım'a sevgi seli vardı.
<laughs>
Önüne önüne. Bravo sana.
Arda.
Bravo oğlum. Çok güzel açtı oyunu Arda.
Hepsi kayıtlı hocam. Sen konuşabilirsin bu arada.
Bu Arda cidden güzel açtı oyunu. Sonra da Nazım'a döndü, aferin falan yaptı yani. Fark ettin mi bilmiyorum.
Yok, onu ben görmedim.
Nazım'a döndü aferin.
<laughs>
Ya kesin ya. Okul açık tribün arkadaşlar. Yani barış için geldik.
Sevgili Durdo, bunu konuştuk mu bilmiyorum ama Shakhtar ataktayken inanılmaz bir, değil mi?
Islık.
Neden?
Evet, inanılmaz trajikomik.
Bir sonra konuşuruz.
Aa!
Berisha. Berisha dağlara taşlara.
Berisha iki tane tweet attık bugün çok iyi diye. Ama olsun, pozisyona girdi, öyle bakmak lazım.
Konumuza dönelim.
Tribünlerimiz izin vermiyor. Tribünlerimiz bugün çok ateşli.
Gereksiz bir ateş.
<laughs> Rakibe baskı.
Shakhtar ataktayken <laughs> inanılmaz bir dostluk maçı tribünü. Tam böyle olmalı diyebilirsin.
Birazdan kaleci topu oyuna sokar ıslıklayacağız diye korkuyorum yani.
<laughs> Zaman geçirmeden anını avradını falan.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna.
Ama ben hakemin performansını çok beğendim.
Ben de aşırı beğendim.
Nefis, asla oyunu kesmiyor.
Bu arada ben de çok beğendim ha. Hakem iki taraf için de durdurmuyor oyunu. Oynayın kafasında gayet de.
Değil mi?
Umarım böyle olur lig maçları da. Cümlenin devrikliğine bak. Umarım böyle olur. Bravo Usi. Bravo. Bravo Usi. Bravo oğlum sana.
Hocam atak yerken Sosa'ya dikkat ettin mi? Böyle jok atıyor.
Sosa şey ya bak şimdi hani halı saha maçı yaparsın ya, babanlar halı saha maçı yapar falan böyle. Hani oradaki en yaşlı amca aşırı tekniktir mesela.
<laughs>
O topuk pasını yapar.
Evet.
Duran topun başına muhakkak geçer.
Doğru.
Ama başka bir şey yok. Defans ederken hadi abi dönün.
Aynen öyle. Ya,
İlk yarıda da yine aslında çok bir şey oynamadık. Hani 2-3 tane net pozisyonumuz var Berisha sayesinde de. İkinci yarıya da şu an 6-7 dakika geçti. Yine çok bir şey oynamadık.
Yani ben de ne bekliyorum aslında, hazırlık maçı bu tabii de.
<laughs>
Bari İsak Vural'ları izleyelim ya. Onu bekliyorum yani.
Hakikaten şimdi onlar bir toplu ısınma var 20 kişi.
Sosa Gustavo'dansa. Çünkü Sosa yaklaşık 1,5 ay sonra bitiyor Fener kariyeri. O da çentik atıyor. Gereksiz bir gerginlik. Tribünler çok geldi. Tribünlerde dostluk maçında şey var. Vura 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 kıra kıra kıra.
Umarım Shakhtarlara da söylenmiyordur.
Ben katılmıyorum hocam. Şey birazdan şey falan yap. Fuck you Shakhtar falan yapacak.
<laughs> Hakikaten.
Gereksiz bir gerginlik.
Hocam hazırlık maçının hangi şampiyonluğundan bahsediyoruz ama? <laughs>
Fenerbahçe LOL kupası almıştı biliyor musunuz? Şeytan getirmişti kupayı.
Aynen Alpanya'da.
O.
<laughs>
Oğlum abartmayın ya. Bir spikere bakar mısın ya?
Bak buradaki hanım ablamız inatla bayrağı sallıyor, barışçı.
Oğlum Fener taraftarı şey yamyam yere he birilerini. Yemin ediyorum iş ciddiye binse falan. Biz Shakhtar'la ciddi maç oynadığımızı düşünsene de.
Değil mi? Durduk yere burada <laughs> Ukrayna'yı dövüyorlar. Gerek var mı hocam?
Hiç yoktu hocam, hiç yoktu.
Sen. <laughs> Ama mecbur
Yine izletmediler bize maçımızı, yine izletmediler. Gördün mü? Çekiyor muydun?
çekiyordum ama genişteydi.
Şurayı yakala. Serant Arda'ya oynamadı. Serant Arda'ya oynamadı. Fener topu kaybetti. Arda şey yapıyor. Oyna, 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 korkma yapıyor.
<laughs> Oyna boş yapma.
Hop. Götür. Osi çok kötü degajları bu arada. Osman Ertuğrul Çetin'in degajları çok kötü. Bunun Osman Ertuğrul Çetin bunun üzerine gitmesi lazım. Gerçekten uzun isabetli yapamadık. Nazım offside'ı bozuyorsun Nazım.
İsak değil, onu söyleyeyim.
Mert Hakan olabilir mi?
Sanmam ya, rezillik olur.
Maçı bakalım diyor İsmail Kartal.
Atilla'ya ne oldu oğlum bir dakikada?
He?
Atilla sedyelik ne oldu da?
Oğlum yere düştü ya.
Aa, oradaki mevzu.
Burada ıslıklarsanız olacak olan da bu ama. Rabbimin bize bir cezasıdır.
Doğru.
Geliyor geliyor. Bir daha girdi. Ruhan Arda Aksoy girdi. Burak Kafacan yerine sağ bek Ruhan Arda Aksoy. Nazım'ı sağ açığa attı hoca.
Evet.
Ruhan Arda yine yerinde oynuyor. Ve şu an İsak Vural giriyor. Tarihe tanıklık edeceğiz.
Hadi bismillah.
Arda'nın yerine sokacak, sinirlendirecek beni.
Sanmam ya.
Değil mi?
Sosa inşallah Sosa'dır ya.
Sosa niye yani?
Ya da Gustavo da bayağıdır yok oyunda.
Fark etmez.
Gole.
Bravo! Bravo oyna.
Hiçbir şey yok. Evet.
Arda'yı çıkarttı ya.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet. Mükemmel bir... Sen görmedin ama sarıldılar birbirlerine.
Gördüm.
Çok sıkı bir sarılmaydı.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok gurur verici bir an ya.
Tüyler diken şu an.
Bir Arda çıkarken İsak giriyor. Harbiden çok gurur verici bir an. El var, el var, el var. İyi, gerildim ben de.
Hocam daha demin ne konuştuk?
Ben de bir an şey, ne bileyim refleksen istedim o penaltıyı.
Bu ne terbiyesiz. <laughs> İnsan bir İsak vursun istiyor galiba.
Evet aynen.
<laughs>
İsak'ın boyu çok uzunmuş bu arada, baksana. Baksana lan.
Evet, Tisserand'a yakın. <laughs>
Peki gelişine yapmadı mı İsak Vural bu topu, dönen topu gelişine?
Bekliyorum ben. Tam ondayım şu an.
Yay çevresinde gelişine.
Kilitli. Hocam klaslığı görüyor musun? Yarım konç.
Of of of. Yarım konuşken de her topçu iyidir bu arada.
Belli tabii tabii.
İyidir.
Evet bir İsak Vural.
İsak Vural, İsak Vural, İsak Vural, İsak Vural. Burada tribünler Ertuğrul Çetin o yapıyor. Çocuk şu an tamamen sahaya konsantre olmak zorunda ama tribünlere dönüp selamlamak zorunda.
Ufak bir grup Ukrayna taraftarı da var.
Onlara biletler şeymiş, 200 euro.
Net, net bu arada.
Vay be.
Oley oley oley. Löw löw löw. Ya yeter be kardeşim ya. Vallahi tutacak Ali Koç kulüpte ya. Vallahi tutacak ya böyle giderse.
Hemen bir 10 dakikalık çok kısa İsak Vural'ın değerlendirmesi.
Vallahi yapamayız. Vallahi yapamayız. Gerçekten top ayağına bir kez geldi. İki oldu. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bir daha. Ya ne yapıyorsun? Oynasana orada.
Oo. Oo hocam ne diyorsun bu konu?
Çağatay Kurukalıp iki kritik müdahale. İkinci oldu.
<laughs> Yapıldı da bir çocuk biliyor musun? Oy!
Aferin oğlum sana.
<laughs> Kimse yok. Tek yalnız başınasın bu yolda.
Denedik o.
Gustavo'ya bir sarı. Dakika 83. 84.
Maçtaki ilk kart değil mi?
Ha?
Maçtaki ilk kart galiba.
Evet.
Öyle olmaz.
Olabilir. Şimdi bir maç gole bakmak <laughs> lazım.
<laughs> Bir kontrol etmek de lazım ama. Yapar ya.
Hiç sanmıyorum ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim kesme ortalarıma benziyor bu. Net söylüyorum yani. Ya bu kadar güvendiğin adam bu muydu yani?
Evet. Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım yani? Normalde iyi vuruyor yani.
İsa'nın var ya gerçekten 100.000 kere maşallah diyelim de bir şey olmasın.
Maşallah harbiden. Düşme stili de bu arada çok klas bir düşme stili.
<laughs>
O stile hep faul verilir.
Aynen öyle.
Galatasaray'la şampiyon maçına çıkacaktır. Hatta o maçın da Kadıköy'de oynanması talep ediliyor.
Evet.
Kadıköy'deki maçlar, lig maçları bitmiş olacak. Çok iyi olur hatta o yani.
Galatasaraylı gençlere biraz haksızlık olur ama.
Doğru söylüyorsun. Tribün gelmesin. En azından maç Kadıköy'de olsun. Görüntü açısından.
Ha, daha mantıklı. Hani tribün hiç sokulmasın. Gustavo.
Her türlü şey ama zaten de Fener'in sahasında oynanacak. Yani U19 tarafında da oynanacak olursa, Dereağzı'nda da oynanırsa maç yine çok iyi bir Fener tribünü olur zaten. Yani U19'a da gidiliyor çünkü taraftar gidiyor bayağı. Ama burada izlense güzel olur yani.
Doğru. Zaten yine gidilecek yani.
Aha aynen yine ama burada izlense güzel olur yani.
Bravo! Bravo oğlum sana. İshak'tan forma almadık mı ya peki?
Şu an değil mi?
Aşağı yine darlamadık mı İshak'ı?
Aynen.
Ben hepsi indi, gördün mü darlamaya bak. Forma alacaklar İshak'tan. Ya da birinden yani.
Alt tarafı gösteriyorum. Hafif dostluk. Hafif dostluk penceresini geçen bir maçta. Hafif ama. Evet, o ara millet çıkarken bir maç şeyi alalım.
Maç yorumumuzu da yapalım. Yani beklediğimiz aslında tempoda maç oldu iki taraf açısından da. Fenerbahçe tribünleri gereksiz de bir gerginliği vardı. Yani çok dostluk maçı havasında değildi açıkçası ama benim kendime göre hayal kırıklığı şu oldu. Ben İshak Vural'ı da diğer çocuklarımızı da daha çok izlemek isterdim. Yani burası onların baskı altında olabileceği bir maç değil. Sonuçta bir 3 puan maçı değil. Herhangi bir kupa turnuva maçı değil. Bu hazırlık maçında en azından genç çocuğu İshak Vural'ı izlemek isterdim. Sosa başladı ilk 11. Orada ben zaten birazcık Sosa'nın sonuçta 1,5 ay sonra sözleşmesi bitiyor. Hadi devam etti. 75'e 70'e kadar İsak Vural beklenmemeliydi bence. Daha çok izlemek isterdim. İshak Vural'la Arda Güler'i de beraber izlemek bence daha da şık olabilirdi. Ama Arda Güler'in çıktığı ve İshak Vural'ın girdiği o an bu tarihe de tanık olduk. Tanıklık ettik. Tüylerimize diken diken oldu. O açıdan da Shakhtar'ın yedek kadroya çıktığı, yani bu savaş ortamında da barışla oynanan bir maçta da yok skorun falan da çok da bir önemi yok zaten. Her şeyiyle güzel bir maç oldu. Shakhtar'ı da Fenerbahçe'de tebrik ederiz.
Evet Durdu. Son bir vedayı yapalım.
Güzeldi, keyifliydi. En azından iftara kadar biz de zaman geçirmiş olduk. Güzel oldu vallahi. Umarım böyle aktivitelere hem maçlara hep beraber ikimiz gelmeye hem de o sırada vlog çekmeye, maç anında konuşmaya, makara yapmaya, muhabbet etmeye devam etmeye çalışacağız. Umarım maç anındaki muhabbetlerimizden de insanlar, izleyenler de sıkılmamıştır. Yorumlarda da bu vlog hakkında düşüncelerini herkesin hepsinin bekliyoruz.
Evet. Devam edelim mi etmeyelim? Nasıl düşünüyorsun?
Devam edelim mi etmeyelim mi, bu seri güzel mi şeklinde herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.